Merhaba, bu videomuzda bir ihracat departmanı kurarken ve yönetirken dikkat edilmesi gereken bazı temel noktalardan bahsedeceğiz. Bir ihracat departmanı kurarken öncelikle personel seçimleriniz için bazı kriterler belirlemelisiniz. İhracatı profesyonel ve kurumsal olarak doğru şekilde hiç yapmamış çoğu firmada, ihracat için sektör tecrübesinin çok önemli olduğu kanısı hakimdir. Belirli bir sektörde ihracat yapmış olmak, personelinizin bazı konularda temel bilgileri edinmiş olduğu anlamına gelebilir. Ancak temel bilgiler gerçekten nitelikli ve azimli personeller tarafından zaten çok kısa sürede öğrenilebilme özelliğine de sahiptir. Diğer yandan, her firma ve her firmanın ürettiği her ürün, aynı sektördeki diğer firmalardan ve ürünlerden farklıdır. Bu nedenle ilk başlarda personeliniz ile sıkı bir ürün çalışması ve eğitimi yapmak gerekecektir. Genel ihracat tecrübesi olan ve eğitime istekli bir personel bu aşamadan sonra başarı gösterebilecektir. Bir ihracat personeli seçerken dikkat edilmesi gereken diğer nokta ise dil bilgisidir. Her alanda çalışan her personel her dili bilmeyebilir. Üstün dil bilgisine sanıldığının aksine çoğu iş dalı için pek gerek de yoktur. Ancak bir ihracat personeli kesinlikle İngilizceyi orta seviyede ya da az seviyede biliyor olmamalıdır. Ana dili seviyesinde, en azından ana dile çok yakın seviyede İngilizce dil bilgisi olmadan, yurt dışı ile profesyonel iletişim, yasal operasyonlar ya da pazarlık süreçleri doğru ve sürdürülebilir şekilde yönetilemez. Bu nedenle personel seçimlerinizde öncelikle İngilizce dil bilgisine, bir bölge özelinde çalışma yapacaksanız belki ikinci bir dil bilgisine ve ihracat alanında temel bir tecrübe ile de olsa başarılı bir operasyon ve satış iletişimi geçmişi kriterlerine öncelik vermenizi öneriyoruz. İhracat departmanı kurmanın ikinci ve en önemli noktalarından biri de işlerin ayrımıdır. Ülkemizde çoğu firma dış ticaret departmanı olarak birim kurmakta, ihracatı ve ithalatı aynı departman görevleri arasına eklemekte, hatta bazen bu iki farklı işi aynı personele yüklemektedir. Sürdürülebilir ve başarılı bir ihracat sistemi için ihracat tüm diğer firma fonksiyonlarından ayrılmalıdır. Personeliniz tamamen ihracata odaklı olmalıdır.
Diğer yandan ihracat departmanı içerisinde de görev ayrımları olması özellikle ihracatınızın ilerleyen dönemlerinde çok önemlidir. Temel olarak görev ayrımı ilk olarak gümrük, lojistik operasyonları ile kambiyo ve ödeme fonksiyonlarının ihracat iletişimi yani satışa yönelik iletişim işlerinden ayrılması ile başlar. Yani departmanınızda lojistik ve gümrük operasyonlarını yürüten, kambiyo işlemlerini ve banka işlemlerini takip eden, satışı yürüten ayrı kişiler olmalıdır. Diğer yandan uluslararası kurumlarla iletişiminiz yoğunsa, kurumsal ihracat iletişimi uzmanlığına yönelik de bir personel istihdam etmenizde fayda olacaktır. Yani bir ihracat departmanı iş yoğunluğuna göre temel olarak görevleri birbirini tamamlayıcı ancak birbirinden ayrı olan en az üç kişiden oluşmalıdır. Tabii ekibe üçüncü göz şeklinde kontrol ve yardım sağlayacak, uzun yıllar ihracat tecrübesi edinmiş ve başarılı bir geçmişi olan bir ekip müdürü ile de birlikte çalışmak çok önemlidir. Eğer bu şekilde bir birim kuramıyor iseniz, bu konuda outsourcing yani dış kaynak kullanımı yaparak bu fonksiyonları farklı firmalardaki ekiplere üstlendirmenizde mali açıdan bazen daha doğru bir kaynak yönetimi olabilecektir. İhracatınızın başlangıç günlerinde olmasa da ilerleyen dönemlerinde personellerinizin çalıştıkları bölgelerin ayrımı da önemlidir. İdeal bir ihracat departmanında her satış, operasyon ve kambiyo uzmanı ayrı bir bölgeden sorumlu olur ve yoğun çalışılan her bölge için üçer kişi istihdam edilir. Bu yöntemi kullanmanın nedeni hem iş yoğunluğunu doğru yönetmeye hem de personelin özellikleri diğer her bölgeden farklı olan ülke pazarlarınızı ve sizin bu pazarlardaki konumunuzu sürekli olarak daha detaylı ve dikkatli analiz ederek giderek uzmanlaşabilmesine olanak tanımasıdır. Personelleriniz yönettikleri coğrafyadaki işlerinize ve potansiyel çalışma alanlarınızın araştırılmasına ne kadar odaklanabilirse, önemli bölgelerdeki başarınız da bununla orantılı olarak artacaktır. Coğrafi ayrımı ise ülke ülke değil bölge bölge yapmanız başlarda daha kolay olacaktır. Temel coğrafi ayrımların Kuzey Amerika bölgesi, Güney Amerika bölgesi, Avrupa Birliği ülkeleri ve İngiltere, Rusya ve Doğu Avrupa, Bağımsız Devletler Topluluğu ülkeleri, Kuzey Afrika, Güney Afrika, Körfez ülkeleri, Orta Doğu, Güney ve Batı Asya ve Güneydoğu Asya şeklinde yapılmasını öneriyoruz. Yani ideal bir ihracat departmanının uzun vadede on bir bölgeye ayrılması faydalı olacaktır. Diğer yandan hiç hakim olmadığınız ya da olmayacağınızı düşündüğünüz bölgeler var ise tabii ki bu bölgeler için yönetim ekibi atamanızın da bir anlamı olmayacaktır. Bu durumda doğru olan potansiyeliniz olan bölgeler için ekip ataması yapmanız, çok az potansiyeliniz olan ülkeleri ise bu bölgelere yakın çalışan ekiplerinize pay etmeniz olabilecektir. Departmanınızın görev dağılımından sonra yapılması gereken ilk iş, her personel için firmanızın o personelin görev alanındaki işlerinin yapılış aşamalarını gösteren temel haritalar, yönergeler ve şemalar oluşturmaktır. Bu sayede kurumsallaşmanın en önemli faydalarından biri olan bireye bağımlılığın azalması sağlanacak, yeni personel uyum ve eğitim süreçleri kolaylaşacak, İşiniz öznel ve dağınık anlayışlar ile değil, nesnel tanımlarla ilerleyecektir. İhracatta başarı için çoğu alanda da olduğu gibi kurumsallaşma yönünde gösterilen her çaba değerlidir. Firmalar, çalışan kişilerin ve onların başarılarının bir bütünüdür. Ancak tüm firma çalışanları kolay anlaşılan ve uyum sağlayacakları bir bütün görebilmeli, geleceği birlikte benzer bir çizgide ve hızda ilerleyerek yönetebilmelidir. Bu açıdan her departman kurulumunuzda iş akışları gibi temel yönergelere vakit ayırmanızı mutlaka öneriyoruz. Her iş fonksiyonunun olduğu gibi ihracat departmanınızın da bazı dijitalleşme, otomasyon ve çağa uyum sağlamaya dair ihtiyaçları olacaktır. Müşteri yönetimi yazılımları yani C R M yazılımları, operasyon yönetimi yazılımları, evrak düzenleme otomasyonları gibi pek çok yazılım ya da bunları bir arada sağlayan yönetim yazılımları hem personelinizin işini hızlandıracak hem tüm ekibinizin ve sizin işleri yönetmenizi kolaylaştıracaktır. Bu nedenle başlangıçta olmasa da artan ihracatınızla doğru orantılı bir biçimde zamanlı karlılık analizleri çıkararak bu gibi yazılımlara da bütçe ayırmanızı mutlaka öneriyoruz.
İhracata ve kurumsal yönetim sistemleri oluşturmaya dair her sorunuz ve her türlü doğrudan iş yönetimi desteği için ZAOZ ekibine her zaman ulaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.